Merhaba arkadaşlar, bugün size Harry Potter serisinin 5. kitabı olan Zümrüdü Anka Yoldaşlığı'nı anlatacağım. Bu kitapta önce Harry Potter gidiyor, Dursley'e şey diyor, dit çocuk diyor, dit çocuk gibi şeyler söylüyor. Onu sinir edecek şeyler yapıyor. Büyük de gibi şeyler söylüyor. Bu sefer ikisi de kavgaya başlıyorlar. Ortalık bir anda kararmaya başlıyor. Ve maalesef ki o ortama bir ruh emici giriyor. Sonra iki oluyor. Tabii Muggle'lar yani Dursley'ler bunu göremiyor. Çünkü onlar ruh emici. Yani ruh emiciler Muggle'lar ruh emicileri göremez. Yani Dudley haklı bir şekilde çok korkuyor. Görmediğim bir şey tarafından esir olmak yani çok kötü bir şeydir bence. Ve sonra Harry gidiyor cebinden asasını çıkarıyor ve Expecto Patronum diyor ve bu yani ruh emicileri oradan gönderiyor. Tabi erişkin bir ruh Patronus büyüsü yapıyor bu sırada. Ki kendisi bunu yapmamalıydı ki yapabilir. Yani şöyle söyleyeyim. Bir 10 yaşındaki büyücüler reşit olmadan yani büyücüler reşit olmadan önce büyü yaparlarsa okullarından dışarıda büyü yaparlarsa bir name alırlar. Bu bir kere zaten Harry Potter ikinci kitabında almıştı, Sırlar Odası kitabında. Tabii ki kendisi yapmamıştı. Bir Dobby adlı bir cinci, ev cini yapmıştı bunu. Fakat şöyle bir şey oluyor ki onun yaptığını düşünüyorlar. Sonra ona bir name gönderiyorlar. Bir daha yaparsanız okuldan atılırsınız diyorlar. Fakat şöyle bir şey oluyor. Okuldan atılmıyor. Yani ikinci seferi de bu oldu. Ama şöyle bir name daha var. Yani kanunlarda şöyle bir şey yazıyor. Kendisi hayati bir risk taşıyorsa konu, yani mesela karşısına hayati bir yani kötü bir canavar çıkarsa o da kendisi önlem için kendisini korumak için asasını kullanırsa orada bir sıkıntı yok. Ona bir şey demiyorlar. Tabii ki bu durumda buna benzer bir durum. Hatta böyle bir durum da diyebiliriz. Yani ruh emicilerin bir öpücük işlemi var. Bunu kullanırlarsa yani insan ne ölü ne yaşıyor. Tamamen ruhsuz olurlar. Yani çok kötü şeyler olabilirdi. Onun için o da asasını çekip kullandı. Sonra Dudley'i eve getirdi. Dudley'in babası Dursley ve halası, onun annesi oluyor Dursley'in annesi. Ona çok kızıyorlar. Dudley'e soruyorlar ne olur ne oldu. O da tek yaptığı şey O. Yani çok komik ama böyle yapıyor. Sonra ona kızıyorlar falan. Bir anda Baykuş'ta bir mektup geliyor. Siz diyor daha önce bir name almıştınız. Şimdi bir daha name alıyorsunuz. Ve okuldan, Hogwarts Cadılık ve Büyücülük Okulu'ndan atıldınız diyor. Ondan sonra o da gidiyor. Yani bu olaydan sonra gidiyor. Orada bir yere giriyorlar. Bir han. Handa duruyorlar. O handan çıktıktan sonra bir han. Ha pardon, yanlış oldu. Hana değil de şeye gidiyorlar. Ron Weasley'in ailesinin bulunduğu eve gidiyor. Sonra o evde şey yapıyor. O evden çıkıyor. Ron'un babası ile gidiyor. Bir duruşma var çünkü kendisinin okuldan atılıp atılmaması söz konusu burada. Dava açılmış hemen bir bakıma bizim deyişimizde dava açılmış. O da dava için gidiyor. Davada anlatıyor. Ben büyük sorunlar için sorunlar yaşadım burada diye anlatıyor. Ondan sonra karşısında da bakan diyor onun okuldan atılmamasını talep edenler diyor. İki kişi dışında herkes elini kaldırıyor. Tabii birisi Profesör Umbridge, yani daha sonra bizim profesör olacak kişi, sevmediğim bir insan. Sonra bir de bakan da aynı şekilde atılmasını istediği için onlar kaldırmıyorlar. Ama diğerleri kaldırıyorlar ki atılmıyordu bu nedenle. Okula dönüyor. Okulda şöyle bir şey oluyor. Okulda maalesef bakanlık artık Hogwarts'ta karışıyor. Yani Profesör Umbridge bir profesör, nasıl diyeyim? Şimdi bir müfettiş olduğunu düşün. Bakanlığın müfettişi var. Geliyor buraya profesör olarak ders veriyor. Ama ders vermesi de normalde karanlık sanatlara karşı savunma dersinde asa oynatırsın, bir şeyler söylersin, büyüleri, böyle sözler söylersin, bir şeyleri savunmaya geçersin. Onda karanlık sanatlar yok. Karanlık sanatlar yok yani. Kitap vermişler eline, böyle bir kitap diyorlar. Burada ne olduysa öyle olacak. Asa sallamanıza hiç gerek yok diyorlar. Ondan sonra yani olmayan bir şeye karşı savunmaya geçiyorlar ya. Karanlık sanat yok, ortalıkta savunacağız. Nasıl oluyor bu iş? Olmaz tabii. Sonra Harry diyor böyle olmaz falan diyor. O da tabii profesörlerin böyle bir hakkı var. Cezaya kaldırıyor onu ve cezası da çok kötü bir ceza. Yazı yazma. Ama öyle böyle bir yazı değil. Yazıyorsun.
Ben bu elimde yazı yazıyorum. Bu elimde de ne yazıyorsam o çıkıyor. Tabii yalan söylememeliyim yazıyor. Bu elinde de kanla yazılıyor. Yalan söylememeliyim şeklinde. Canı çok acıyor fakat akşama kadar böyle yapıyor. Ve bir hafta boyunca bu şekilde ilerliyor. Sonra Quidditch maçları var. Quidditch maçlarında bir arbede çıkıyor. Kavga çıkıyor. Kavgayı çıkaran kişi sadece yazı yazıyor. Yani aynı bunun gibi bir yazı. Ama onun içinse ne oluyor biliyor musun? Quidditch tamamen yasaklanıyor. Ateş oku şeyi vardı hatırlıyorsanız. Bir nasıl diyeyim? Bir düşüneyim. Süpürgesi vardı. O maalesef artık onda. Yani bir daha eline geçemeyecek. Öyle bir şey oluyor. Ve o da yazı yazmaya kalkıyor. Hep böyle geçiyor. Tabi bu sırada şey de var. Bir bakayım. Bir ders var. Zihin Fend. Aynen. Zihin Fend diye bir ders var. Ona uygulanması gerekiyor ki en sevmediği hocadan alıyor bu dersi. Benim de sevmediğim hoca gerçekten. Severus Snape. Severus Snape Zihin Fend dersi veriyor. O da gönülsüz bir şekilde yapıyor bunu. Ki başaramıyor da. Niye Zihin Fend yapıyor? Çünkü Lord Voldemort ya da diğer ismiyle Karanlık Lord şöyle bir şey yapabilir. Ona zihin fend uygulayarak beynine girebilir, zihnini okuyabilir ve ne yapacağını ki öğrenebilir. Bu da kötü bir şey ki yani Harry de yapamıyor bunu. Yapamadığı için giriyor beynine. Sonra beynine girdikten sonra defalarca giriyor. Hatta bir keresinde Ron'un babasını bir odanın orada kanlar içinde yatarken görüyor rüyasında. Ki genelde rüyaları gerçek oluyor. Evet, bunu da gidip Albus Dumbledore'a söylüyor. Albus Dumbledore ise gidiyor, hemen bir anahtar var. Kimsenin bilmediği bir anahtar, sadece onu biliyor ve oradaki şeyler biliyor. Hemen Ron, Ginny ve Fred ve George'u hepsini beraber anahtarda gönderiyor. Gönderiyorlar. Ondan sonra acil bir yardıma geçiyorlar. Gerçekten Ron'un babası kanlar içinde yatıyor. Ve sebep ise niye kanlar içinde yatıyor? Çünkü rüyasında gördüğü kadarıyla ona Lord Voldemort'un yılanı saldırmış. Evet, çok kötü bir durum. Ve ondan sonra artık daha çok zihin fend uygulanması gerektiğini söylüyorlar. Özellikle de arkadaşı Yani neydi? Bir düşüneyim. Hermione. Aynen. Hermione söylüyor bunu. Tabii fazla takmıyor ama yine de uygulanması gerektiğini düşünüyor. Fakat bir ara şöyle bir şey oluyor. Dersler duruyor çünkü. Niye? Çünkü şöyle bir şey oluyor. Severus Snape'in dersindeyken bu sefer Severus Snape sürekli onun şeyine giriyor. Beynine giriyor. Bu sefer o da engellemeye çalışıyor. Amaç bu. Fakat o daha garip bir şey yapıyor. Severus Snape'in beynine giriyor. Yani Severus Snape'in beynine giriyor ve orada hiç hoşlanmadığı şeyler görüyor. Mesela Severus Snape'in annesine bulanık dediği ki bu büyücüler dünyasında Muggle'lara söylenen saf kanlı insanların söylediği kötü bir sözdür. Bunu öğreniyor. Babasının onu bir ağaca çıkardığını, yani çıkartıyor da büyüyle böyle alıyor, ağacın dalına yapıştırıyor. O da orada kalıyor. İnemiyor aşağı. Böyle bu şekilde ilerliyor. Sonra aynı şekilde o da Severus Snape de Zihinfent uyguluyor. Karşı büyü yapıyor ve onu beyninden çıkarıyor. Bir daha benim gözüme gözükme, bir daha derste zihinfent dersi yok dedi. Zihinfent dersi bitti. Sonra Profesör Umbridge'nin odasına birkaç kez girmeye çalıştı çünkü yani şöyle, yani iki kere diye hatırlıyorum. Öyle hatırlıyorum. Çünkü evet, vaftiz babasıyla yani Sirius Black ile konuşmaya girecek. Şöminelerden konuşulabiliyor fakat sadece bir şömine kontrol altına alınmış. Yani diğerleri gözleniyor çünkü. Sadece bir tanesi, o da Profesör Umbridge. O da bakanlık müfettişi olduğu için. Ki bu arada şey oluyor. Harry'nin bir gizli bir grubu var. Onları karanlık sanatlar öğretiyor. Şimdi biz karanlık sanatlar öğrenmiyoruz. Ama aramızda en iyi karanlık sanatlar öğrenen biri var. O da kim? Harry. Niye? Çünkü erişkin bir patronus yapabiliyor adam. Yani bunu yapabilen çok az diyemeyeceğim ama az bir büyücü var. Mesela bazı bakanlık müfettişleri bile zor yapabiliyor bunu. Müfettişleri değil, bakanlıktaki kişiler desem daha iyi olur. O da onlara gizli bir odada öğretiyor. Bu odaya bir bölge var. Oradan geçerken ne istediğini söylüyorsun. Birkaç kez söylerken geçiyorsun ve bir anda bir bakıyorsun hop, İstediğin şekildeki bir oda. Mesela ben bir süpürge dolabında olmak istiyorum. Süpürge dolabında olmak istiyorum, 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 istiyorum. Hoppa hoppa hop, bir baktım süpürge dolabındayım. Mesela oradaki bir insandan kaçıyorsundur. Ben bu insanın benim görmeyeceği bir yere gitmek istiyorum, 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 istiyorum. Hop oradasın. Bunlar da karanlık sanatlara karşı savunma dersi öğrenmek istiyorum. Öğrenecek bir oda istiyorum diyorlar ve hop oradalar. Tabii bir de onların bir gizli şeyleri var. Altınları yani galeon, aynen galeonları var. Bunun galeonlar şu şekilde. Eğer altın normal galeonlara benziyor ama bir şey farkları var. Mesela biz bir buluşma saati olacak. Ne değişiyor, tamam mı? Buradaki harfler değişiyor. Hop. Mesela pazartesi günü saat 13.04 bilmem kaçta gibi söylüyor. Herkes öyle gidiyor. Bir de lanet var tabii ki. Yani bunu mesela gidersen Profesör Umbridge'ye falan söylersen bayağı kötü sivilceler, sihirler çıkabiliyor suratında. Ki bunu da büyüyle düzeltmek çok zor. Bunu yapan sağ olsun Hermione Granger. Bu kendisi bir muggle ama yani muggle'larda o yani, nasıl diyeyim, normal bir büyücüde, safkan bir büyücüde olan büyüden daha çok büyü var gibi geliyor bana. Ama olsun, konumuza dönelim. İşte ve şöminesine giriyor. Şöminesine de konuşuyor Black, Sirius Black'le. Yakalanıyorlar fakat. Maalesef yakalanıyorlar. <laughs> Sonra yakalanıyorlar. Profesör Umbridge ona Veritaserum vermek istiyor fakat Severus Snape'e söylüyor. Ona yanlış şey veriyor. Neydi? Veritaserum veriyor ve ona Profesör Umbridge'e etki ediyor bu. Gerçekleri anlatıyor. Diyor ki ben o ruh emiciler normalde biliyorsunuz ki kitabın başına dönelim. Ruh emiciler biliyorsunuz ki Azkaban'da bulunuyorlar. Durup dururken nasıl gelip bir Muggle'ların olduğu yerde ruh emici ortaya çıksın ki? Mantıksız bu. Soruyorlar. Sen mi saldın üstüme ruh emicileri diyor. Ve olanlar oluyor. Evet, o yapmış. Birilerinin harekete geçmesi lazımdı şeklinde anlatıyor olayları.
Sonra bu arada sonra aşağı iniyorlar. Aşağıda at adamlar diyorlar bizim ormanımıza giremezsiniz. Lo lo lo. <laughs> Böyle kabaca konuşuyorlar. Sonra tabii ki bir de bu Umbridge'in çok kötü bir yanı daha var. Ki kötü olmayan bir yanı da yok. Şöyle söyleyeyim. Melezleri sevmiyor. Yani Profesör Umbridge mesela at adamlar. İnsan ve atın karışımı. At adam, kurt adam. Bunları sevmiyor. Sevmiyor ve onun için çıkın gidin orman sizin değil, insanlarındır, melezler diyor ki bu sözden hiç hoşlanmayan at adamlar oklarını çekiyorlar, yaylarını atıyorlar, böyle ok yaydan çıkıyor yani. Sonra Profesör Umbridge bazı at adamları iple doluyor. Bundan daha çok sinir olanlar onun üzerinde dolaşıyorlar. Sakat bırakabilirler yani bu konuda. Emin değilim. Neyse işte ondan sonra bunun başka bir rüyası daha var Harry'nin. Şöyle bir şey oluyor. Sirius işkence görüyor. O her zaman gördüğü odada ve o odaya gitmesinin gerektiğini söylüyor. Patiaya bu arada Severus Snape'e de şifreli bir şekilde anlatıyor çünkü yanında Umbridge var. Profesör Umbridge. Diyor ki Profesör Severus Snape Pati ayak tehlikede diyor. Profesör Umbridge bir şeyler seziyor ama ne olduğunu anlamıyor. Sonra söylüyor Pati ayak da kim Snape diyor. Ve o da diyor ki hiç bilmiyorum. Herhalde boş yere bir şeyler söylüyor diyor. Sonra Snape gidiyor. O da arkasından gidiyor tabii. Bunların şu kapakta gördüğünüz nasıl diyeyim, ata benziyorlar. Ejderhaya benziyorlar. Vallahi her şeye benziyorlar. İşte bunların üzerine biniyorlar. Tabii ki herkes binemez. Niye? Çünkü bazıları bunların orada olduğunu bile bilmiyorlar. Çünkü ölümü, eceli görmüş olanlar görebilir ancak orayı. Yani o hayvanları. Yani mesela Harry'nin babası ve annesi öldü. Onların ölümünü gördü. Onun için bunları görebilir. Başka bir kız daha var. Onun da annesi ölmüş. Onun için onu görebiliyor. Bunları biliyorlar. Tabii Hermione ve Ron görmüyorlar. Çünkü hiçbir arkadaşı yani ölmemiş. Bunların gözünün önünde kimse ölmemiş ki. Ama görünmez şeyin üzerine biniyorlar. Biraz garip bir histir büyük ihtimal. Sonra biniyorlar, gidiyorlar bakanlığa gizli bir şekilde giriyorlar. Bakanlıkta o gizli odaya giriyorlar. Ve orada Maalesef tuzağa düştüler. Zihinfeld keşke uygulasaydı Harry. İlk başta doğru şeyler beynine sokulmuş. Ondan sonra rüyalarına olan güvenini arttırmış. Sonra şöyle bir şey olmuş ki evet, tuzağa düşürdü ya. Lord Voldemort, yani diğer ismiyle Karanlık Lord geldi onu tuzağa düşürdü. Orada Sirius diye biri yok. Sirius Black yok ve evet, diğer Karanlık Lord'un adamlarına karşı savaşmaya başlıyorlar. Savaşıyorlar, savaşıyorlar. Ama bu sırada Sirius'u ve arkadaşlarını çağırıyor Harry. Yani Sirius'u çağırması kolay çünkü bir ayna var. Orada Sirius adını verdi dediğin zaman onu çağırmış oluyorsun. Bunu Sirius Black ona hediye etmişti. Ve bu şekilde onu çağırıyor. Arkadaşlarını da çağırıyor o sırada Sirius Black. Sonra Albus Dumbledore geliyor. Her şey çok karma karışık oluyor. Albus Dumbledore tabii hiç korkmuyor bu şeyden, Lord Voldemort'tan. Hatta o kadar aşırı, yani onu hafife bile alıyor. Diyor ki Tom Riddle ben senden korkmuyorum gibi şeyler söylüyor. Sonra şöyle oluyor. Maalesef Sirius Black o çatışmada arbede kuzeni tarafından öldürülüyor. Ölüyor. Sonra şölen var. Şölende anlatıyor Albus Dumbledore ona. Şölenden sonra gidiyorlar evlere. Sonra kitap bitiyor. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.